Bir zamanlar büyüleyici güzelliğiyle tanınan bir kadın vardı, Medusa. O kadar güzeldi ki, tanrıların bile aklını başından alırdı. Ama bu güzellik, bir lanetin başlangıcı olacaktı. Athena'nın tapınağında, deniz tanrısı Poseidon'un dikkatini çekti. Ve o kutsal yerde işlenen günah, tanrıça Athena'yı öfkelendirdi. Medusa'yı cezalandırdı, saçlarını yılana çevirdi, bakışlarını taşa dönüştüren bir canavara dönüştürdü. Artık Medusa bir lanetti. Ne zaman birine baksa, o kişi sonsuz taşa dönüşürdü. Dağlar arasında gizlenen bu korkunç güç, kahraman Perseus tarafından sona erdirilecekti. Bir ayna gibi parlayan kalkanıyla yaklaşan Perseus, doğrudan bakmadan Medusa'yı gördü ve başını kesti. Ama Medusa'nın laneti burada bitmedi. Kesik başı hala ölümlülere bakıyor ve hala taşa çeviriyor. Peki sen? Medusa'nın gözlerine bakmaya cesaret eder miydin? Böyle videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Sıradaki altmış saniyede efsane serimize hangi video gelsin yorumlara belirt.